Değerli rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü müdürlerimiz, meslek yüksekokulu müdürlerimiz, araştırma ve uygulama merkezi müdürlerimiz ve daire başkanlarımız, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün hakikaten çok önemsediğimiz bir konuğumuzu davet ettik. Üniversitemiz için ve ülkemiz için hayırlı bir toplantı olmasını temenni ediyorum. Bu toplantının girizgahı şu. Sayın İlker Murat Ar, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürümüz. Telefonla görüştük. Daha sonra yüz yüze görüştük ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda oluşturulan bir birimle ilgili, girişimci bilgi sistemi ile ilgili bilgilendirdi. Ve orada bir katı girişimci bilgi sistemi için özellikle üniversitelerimizin emrine tahsis ettiklerini ifade ettiler. Bu ifadeden sonra ben de açıkçası bizim üniversitemizin üst düzey yönetiminin mutlaka İlker hocamızı dinlemesi gerektiği kanaatine vardım. Bu kanaat de şundan kaynaklı, malumunuz üniversitelerin temel fonksiyonları eğitim, araştırma, geliştirme faaliyetleri ve topluma katkı faaliyetleri. Baktığınız zaman bu her bir faaliyetle ilgili üniversitelerin sadece kendi imkanlarıyla değil, ülkemizin hatta yurt dışı kaynaklarının değerlendirilmesiyle bu hizmetleri daha iyiye götürebileceği malumunuzdur. Burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve ilgili birimler esasında çok kritik bir rol oynuyor. Bilhassa araştırma, geliştirme hizmetleri ve topluma katkı faaliyetlerinde bu bakanlığımızın ve ilgili kurumlarının TÜBİTAK gibi çok önemli bir fonksiyon icra ettiğini biliyoruz. Burada devletimizin sunduğu birçok imkan var, milletimizin birçok ihtiyacı var. Üniversitelerde, bakanlıklarda, STK'larda, meslek örgütleri de, yani topluma hizmet etmeyi kendisi için şiar edilmiş her bir kurumsal yapı bu temel üzerine inşa edilmiş ve inşa edilmek durumunda. Dolayısıyla imkanla ihtiyaçları buluşturmak da bizim en temel görevlerimizden birisi. Girişimcilik çok sık konuşulan, çok zikredilen konulardan birisi. Ama nereden başlayıp nereye gideceğine dair de mutlaka bir yol haritasıyla gidilmesi gerekiyor. Aksi halde o zaman istediğimiz hedeflere ulaşma imkanı olmayabilir. Her günümüze bir şey katmak durumundayız. İnşallah bugün de Sayın Genel Müdürümüzün Bize yapacağı sunumla üniversitemize ve ülkemize, devletimize güzel bir şey katmış olacağız. Ben Sayın Genel Müdürümüze de şöyle bir kısa bilgi vermek isterim. Biz geçtiğimiz Kasım ayından itibaren değerli Genel Müdürüm, her ayın ilk günü dekanlarımızla, her ayın ikinci günü Meslek Yüksekokulu Enstitü Müdürlerimizle, üçüncü günü Meslek Yüksekokulu, Yüksekokul ve Konservatuar Müdürümüzle, dördüncü günü Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürlerimizle, her ayın beşinci günü de daire başkanlarımızla bir araya geliyoruz. Ama bazı aylar bir farklılıklar yapabiliyoruz ve hakikaten üniversitemizin yapacağı işleri daha iyiye götürmek adına kurumsal bir takım işbirliklerini de güçlendirmek amacıyla sizin gibi değerli dostlarımızı, devlet adamlarını davet edip hocalarımızla buluşturuyoruz. Bugüne kadar TÜBİTAK Başkanımızı davet ettik. Orada hakikaten araştırma anlamında fevkalade önemli bir sunum yaptı. Güzel bir tartışma ortamı oldu. Daha sonra CİBİKO, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı Salim Atay hocamızı davet ettik. Bir saatliğine bir program için geldi ama 3,5 saatlik bir program oldu. Bugün de üçüncü olarak sizi davet ettik. Girişimci bilgi sistemi ile ilgili hususları sizden dinleyeceğiz. Ama sadece bunu dinlemekle kalmayıp mutlaka bir kurumsal işbirliğine de taşımamız gerekiyor. Bir protokol metni de aslında konuştuk, anlaştık, mutabık kaldık. Bizim protokol birimi ve hukuk birimi o protokolü inceledi. Burada size gelen yazıda değerli hocalarım bir protokol de imzalayacağımız yazılı ama onu değiştirmek istemedim. İlker Bey'le konuştuk. Daha sonra o protokolü belki bakanımızın da bulunduğu bir ortamda imzalamanın hem de kamuoyuna duyuru açısından çok daha verimli olabileceği kanaati hasıl oldu. İnşallah onu daha sonraki aşamada yapacağız. Ama bundan sonra şunu da yapmak gerekir. Yani bu toplantıdan sonra umuyorum ki hakikaten çok bizim için verimli ve istifadeli bir toplantı olacaktır. Bu toplantıdan sonra bizim sürekli bir ayağımızın Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndaki o girişimci bilgi sisteminin bulunduğu katta olacaktır. Belki buradan özel, özgün bir çalışma da yapmak mümkün olabilir. Özel ve özgün çalışmayı şunun için özellikle vurguluyorum. Ankara Üniversitesi'ne baktığınız zaman Ankara Üniversitesi hakikaten heyecan verici ve çok özgün bir üniversite.
Diğer üniversitelerde bulunmayan birçok fakülte bizde var. Bizde bulunan fakülteler de bir üniversiteden daha öte, hatta Ankara Üniversitesi'nden bile daha eski, ondan bile daha çok tanınan, uluslararası boyut olan fakültelere sahip bir üniversite. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi'nin topluma katkı ve toplumda etki oluşturacak bir takım çalışmalar için şüphesiz burada Ankara Üniversitesi yönetiminin çok güzide mensupları var ve onlar da inşallah bu bir ayağı Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda olursa çok daha güzel işler yaparız diye düşünüyorum. Ben tekrardan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürü Sayın İlker Murat Ar Beyefendi'ye teşrifler için ve bugünkü toplantıyı kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Değerli hocalarıma da verimli ve güzel bir toplantı temennisiyle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Sayın Genel Müdürümü kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim. Sağ olun.
Sayın Rektörüm, Ankara Üniversitemizin çok kıymetli yöneticileri, değerli çalışanları, öncelikle her birinize hayırlı günler diliyorum. Sözlerime başlamadan önce müsaadenizle Sayın Bakanımız Mustafa Varank Bey'in iyi dileklerini ve hayırlı günler temennilerini de iletmek istiyorum. Tabii bugün aynı zamanda da yükseköğretim camiamız için de heyecanlı bir gün. Malumunuz Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçları da açıklandı. Bu sonuçların da başta üniversitelerimiz olmak üzere öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Rektörüme tabii sunumumuza başlayacağız ama hassaten teşekkür etmeyi burada kendime bir görev kabul ediyorum. Bunu sıradan bir görev olarak değil, bu içtenlikle, hızlılıkla, böyle yoğun bir kalabalığı bugün burada bir araya getirerek bizlere de girişimci bilgi sistemini sizlere anlatma fırsatı vererek sağladığı imkan için özel olarak belirtmek istiyorum. Bir kez daha çok teşekkür ederim. İnşallah bu sunumun akabinde başta öğretim üyelerimiz olmak üzere araştırmacılarımız, öğrencilerimizin güzel araştırmalar, ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olacak araştırmalar yapabilmeleri için güzel bir aracılık sağlamış oluruz.